Gördüm her yerde siyahını, beyazını, öyle bir sevdi ki ulan BEŞİKTAŞ'IM olmuyor, sensiz olmuyor. Olmuyor yerin olmuyor.
Ateş var mı?
Lay la la lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay olmuyor Göksel olmuyor.
Tam orayı
Olmuyor Göksel olmuyor. Kalbime yazdım adını, gördüm her yerde siyahını, beyazını, öyle bir sevdi ki ulan BEŞİKTAŞ'IM olmuyor, sensiz olmuyor. Dolmuyor yerin dolmuyor. Lay la la lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay olmuyor, Kartal olmuyor. Dolmuyor yerin dolmuyor. Kalbime yazdım adını, gördüm her yerde siyahını, beyazını, öyle bir sevgi ki ulan BEŞİKTAŞ'IM olmuyor, sensiz olmuyor. Olmuyor yerin dolmuyor. Lay la la lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay olmuyor, Göksel olmuyor.
Göksel
olmuyor, yerin olmuyor. Kalbime yazdım adını, gördüm her yerde siyahını, beyazını, öyle bir sevgi ki ulan BEŞİKTAŞ'IM olmuyor, sensiz olmuyor. Lay la la lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay olmuyor, sensiz olmuyor. Dolmuyor yerin dolmuyor. Kalbime yazdım adını, gördüm her yerde siyahını, beyazını, öyle bir sevdi ki ulan BEŞİKTAŞ'IM olmuyor, sensiz olmuyor. Dolmuyor yerin dolmuyor. Lay la la lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay olmuyor, Kartal olmuyor. Dolmuyor yerin dolmuyor. Kalbime yazdım adını, gördüm her yerde siyahını, beyazını, öyle bir sevdi ki ulan BEŞİKTAŞ'IM olmuyor, sensiz Dolmuyor yerin. Lay la la lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 la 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 lay. La lay lay. Olmuyor Kartal olmuyor. Dolmuyor yerin dolmuyor. Kalbime yazdım adını, gördüm her yerde siyahını beyazını. Öyle bir sevdik ki ulan BEŞİKTAŞ'IM olmuyor, sensiz olmuyor. Dolmuyor yerin dolmuyor. Lay la la lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 la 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 lay. La lay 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 lay.